Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün kendime açılan pencere diye bir başlık koymak istedim. Amacım da şuydu aslında, Johari Penceresi adlı bir teknikten, testten ve onun bize öğrettiği bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Zaten bu tekniği uyguladıktan sonra bir nevi insanın kendine dönüp bakması, kendini görmesi, şöyle sanki içimize doğru açılan bir pencere varmış, kafamızı oradan uzatmışız ne var ne yok diye düşünerek bu başlığı koydum. Ben böyle her bölümde o başlığı neden koydum bölümü de yapacağım gibime geliyor ya, ben bunu yaptığımı fark ediyorum. Şu an bunu bizzat farkındalığını yaşadığımı fark ediyorum. Neyse, hemen konuya gireceğim. Şimdi nedir bu Johari Penceresi? 1955 yılında iki psikolog Joseph Luft ve Harrington Ingham tarafından geliştirilmiş. Zaten adını da onların isimlerinin ilk hecelerinden alıyor. Joseph'in Joe'su, Harrington'ın Harry'si, Johari Penceresi. Şimdi neymiş bu teknik ya da test diyelim? Toplamda 48 sorudan oluşan bir envanter, kişilik envanteri de diyebilirim ben buna bir nevi. Çeşitli ifadeler var. Bunları kendinize göre cevaplıyorsunuz ve testin sonucunda 4 bölmeli bir sonuç çıkıyor karşımıza. Az sonra detaylarından da bahsedeceğim ama önce bunu neden geliştirmişler, bu adamların amacı neymiş diye bakacak olursak, birincisi kendine şöyle bir dönüp bakabilmek, kendini anlayabilmek, öz farkındalığını arttırabilmek ve bu sistemlerin geri bildirimle nasıl çalıştığını görebilmek, anlayabilmek, bundan da yola çıkarak insan ilişkilerini güçlendirmek. Zaten bu testi yaptıktan sonra ortaya çıkan şeyi bir malzeme gibi kullanmak isterseniz de size bu ilişkilerde, iletişimde nasıl bir yol izlerimin ipuçlarını da vermiş oluyor. Şimdi gelelim az önce bahsettiğim 4 bölmeli pencereye. Sonuç ekranı adeta diyeceğim ama 1955 yılında ne sonuç ekranı Allah aşkına gibi de bir kendimi cevaplayasım var. Aslında ekran falan yok tabii ki, yani online da yapılmıyor bu test bildiğim kadarıyla. Bu arada ben bu Johari penceresi diyorum, teknik diyorum, test diyorum. Şu an anlatacağım şeyler için bu testi bilmeniz, uygulamanız ve sonuç sayfasını elinize almanız falan gerekmiyor. İsteyen tabii ki yapabilir ama bahsedeceğim şeyleri anlattıkça zaten anlaşılacak. Tamamen nasıl malzemeler çıkabilir, ne gözle bakıyoruz, biz kendimize bunu herhangi bir test yapmadan da nasıl uygulayabiliriz gibi şeylerden oluşacak. Şimdi Testin bulmaya çalıştığı alanlardan ilki açık alan dediğimiz yer. Kişinin hem kendisinin bildiği hem de başkaları tarafından bilinen özellikleri bu açık alanda yer alıyor. Dışarıya açık olan şeyleri kapsıyor. Peki nedir bu dışarıya açık olan şeyler? Kolay gözlemlenen hareketleri, ifadeleri, davranışları, kişinin dışarıya rahatça anlattıkları, kendini açtığı, gösterdiği şeyler. Nasıl bir örnek versem, mesela benim bu podcast'im, benim kendimle ilgili, bildiklerimle ilgili şeyleri paylaştığım, yer yer örnekler verdiğim, yer yer bazı anılarımdan bahsettiğim, kendimi ortaya koyduğum bir alan. Ben bunu kendi tabii kontrolüm altında, kendi istediğim kadar paylaşıyorum ve dışarıdan biri bunu dinlediği zaman benim düşüncelerimi, fikirlerimi, nerede yükseldim, nerede alçaldım, nerede sessizleştim, nerede sakinleştim gibi gibi birçok konuda beni gözlemleyebilir. Çünkü bunları ortaya koyuyorum. Açık alan tüm iletişimin, yani esas iletişimin gerçekleştiği alan aynı zamanda. Bu alan ne kadar geniş olursa ilişkiler daha etkin ve dinamik oluyor. Yani kendimizle ilgili bildiğimiz, farkında olduğumuz şeyleri ne kadar yansıtırsak bizim için daha sağlıklı olduğunu söylüyor. Bu alanı geniş olan insanların duygusal zekası yüksek, göreceli olarak daha rahat ve özgüvenli insanlar, daha doğal davranıyorlar ve paylaşımcı insanlarmış diye bir notu da var. Bir diğer alan neymiş? Kör alan dedikleri şey. Bu da kişinin kendisinin bilmediği fakat diğerleri tarafından bilinen alan. Yani kişi farkında değil ama dışarıdaki insanlara sorsan aslında şöyledir, böyledir. Hani bizim bazen dışarıdan bakıp ya bu kesin şuursuz, hiçbir şeyin farkında değil dediğimiz insanlarda muhtemelen bu alan oldukça geniş. Kaygı, korku, kıskançlık gibi duygular bu alanda yer alabilir. Kör alanı geniş insanlar tek yönlü iletişimi tercih eden, savunmacı, eleştirilere kapalı ve şüphecidir. Şimdi bu söylediğim şeyler aslında hepimizde var. Tekrar etmek istiyorum. Önemli olan yüzdeleri, bizde ne kadar yer kapladıkları ve diğer alanlara göre de nerede, önde mi, arkada mı, geride mi, ileride mi, onlara bakmamız gerekiyor. Şimdi bu kör alanı da çok kötülemiş olduk. Yani çok çok kötü bir şeymiş gibi görünüyor ama dediğim gibi yüzdesi önemli olduğu için bu kadar da korkmaya gerek yok. Buradan ne örnek verebilirim diye düşünüyorum ama yani kusura bakmayın, o kadarına da örnek vermeyeyim. Gidip içeride ağlayarak günlüğüme yazacağım diye bir planım olabilir <laughs> bununla ilgili. Böyle çok kolay değil bunları dışarıya pıtı pıtı anlatmak. Ay zaten benimki çok küçüktür diye de düşünüyorum. <laughs> Neyse.
Şimdi sonraki alan neymiş? Gizli alan. Kişinin kendisinin bildiği fakat diğerleri tarafından bilinmeyen özelliklerini kapsar. Yani kişinin kendisiyle ilgili farkında olduğu ve paylaşmak istemediği şeyler. Buradan mesela çok rahat örnek verebilirim ki bu artık gizli alandan çıkmış bir şeydir. Önceki bölümde itiraf ettiğim Rafet El Roman taklidim yani. Artık bu kamuya açık bir bilgi oldu. Yıllarca da gizlemiştim. Bu alanı geniş olan insanlar kendilerini iyi kamufle ederler. Risk almayan, bilinmeyenle baş edemeyen, kendine odaklı, paylaşıma kapalı bir tutum sergiler bu insanlar. Bu arada bu bahsettiklerim uç noktalar, yani bu hani gizli alan, açık alan, kör alan dediğim şeylerin en uç noktadaki en üst seviye davranışlarını ve özelliklerini sayıyorum ben. Hepimizde bu dört bölge var. Yani bu Johari penceresinin sonucunda ortaya çıkan şey de şöyle düşünün. Atıyorum bir tane elimizde kare var, dikdörtgen var, neyse 10 metrekare sabit. Bu alan sabit çünkü hepsinin totali biz yani demek oluyor bu. İçindeki bölgeler artık kendine ne kadar kaparsa, biri 2 metrekare, biri işte 3 metrekare, geriye kalanı diğer ikisi paylaşıyor gibi gibi. Ve şimdi geldik en son alan, bilinmeyen alan. Kişinin hem kendisinin bilmediği hem de başkaları tarafından bilinmeyen alanı. Yani adeta keşfedilmemiş kayıp bir alandan söz ediyoruz. Bilinmeyen alanı geniş olan kişilerin ne zaman ne yapacakları kestirilemez. Kuralcı ve mesafelidir. Adeta bir kapalı kutudur. Davranış ve düşüncelerini gizlerler, çatışmadan kaçınırlar. Bu alan bilinç dışı ve bilinçaltı bilgileri de içeriyormuş. Şimdi ben bu test üstünden bu alanları anlattım ama Johari Penceresi testi üstünden. Bu tarz testleri ben hem severim. İşimde de tabii yıllarca insan kaynakları, yetenek yönetimi, işte ölçme, değerlendirme gibi şeylerde çokça hala da bu şeylerle haşır neşirim. Çok beğendiğim testler, araçlar var. Çok kullanmayı sevdiğim ve çok işe yarayan şeyler var. Yani aslında bu tarz testler hem iyidir hem değildir. Çünkü manipüle edilmeye çok açıktır. Yani bir insanın bu testlerden faydalanabilmesi için her anlamda, ister kişisel olsun ister işle ilgili olsun, gerçekten farkındalığının yüksek olması gerekiyor. Kendine objektif bir şekilde elinden geldiğince tabii bakabilmesi gerekiyor ve testi de manipüle etmeden objektif bir şekilde doldurması gerekiyor. Bu şekilde olursa yaptığımız her türlü test, uygulama kesinlikle bizim elimize güzel malzemeler verecektir. Üstünde çalışabilecek, bizi ileriye götürecek şeyler verecektir. Buna da bu gözle bakabiliriz. Yani Buradaki amacımız neydi? Öz farkındalık kazanmak ve daha etkili iletişim becerilerini geliştirmek için bu elimizdeki malzemeleri kullanmak. Şimdi bu testi yaptıktan sonra sonuca bakıp tespit ediyoruz. Bu arada bu testi yapmak zorunda da değiliz. Az önce saydığım şeyleri herkes kendine dönüp bakabilir. Bunu da birazdan bahsedeceğim nasıl olduğunu. İsteyenlere de zaten testi de yaptıracağım. O da ayrı. En son bunları paylaşacağım. Bizim buradaki amacımız açık alanımız nedir? Bilinmeyen kör alanımız nedir? Ne kadardır? Hangisi diğerinin önündedir, arkasındadır gibi bir tespit yaptıktan sonra açık alanımızı birazcık daha genişletebilir miyiz? Peki nasıl genişletiriz diye yola çıkmak. Aynı zamanda da bilinmeyen alanı elimizden geldiği kadar daraltmak. Az önce söylediğim gibi test yapmak zorunda değiliz. Bu konuda peki diyelim ki test yapmadık. Nasıl bilgi toplayacağız? Kendi penceremi nasıl tasarlarım, nasıl ortaya çıkarırım diye bakarsak birincisi kendimiz zaten en büyük kaynak. Kendimizle konuşmak, elde ne var ne yok. Bana göre bende ne var, neyi beceriyorum, neyi çok rahat yapıyorum, neyi yapamıyorum, neyden kaçıyorum, neyi erteliyorum. Ben nerede olmaktan hiç haz etmiyorum. Yapmak zorunda olduğum ama yapmaktan kaçtığım şeyler nedir? Hiç yapmak zorunda olmadığım ama yapmaktan çok zevk aldığım şeyler nedir diye diye böyle kendine sorular sorup bir şeyler çıkarabiliriz. Ondan sonra mesela güvendiğimiz kişilere danışabiliriz. Güvendiğimiz kişilere bunlarla ilgili sorular sormadan önce kendimize şöyle bir not tutabiliriz. Mesela şu kişiye gitsem bence benimle ilgili neler söyler? Ona göre benim en iyi 3 tane özelliğim nedir? Benden rahatsızlık duyacağı ya da işte gelişime açık alanım diyeceği konular nedir? En kötü özelliklerim nedir? Ona göre ben nerede yeteneğimi iyi kullanıyorum, nerede kullanmıyorum gibi şeyleri not aldıktan sonra gidip o kişilerle konuşup kendimin not aldığı şeylerle onların cevaplarını karşılaştırmak güzel bir yöntem olabilir. Çünkü tutarlılıklar ve tutarsızlıklar hangi yönde olursa olsun bize kesinlikle yol gösterecektir. Şimdi bir de şöyle sorular vardır. Mesela dönüp birazcık geçmişle ilgili, çocukluk, gençlik, ergenlik zamanlarıyla ilgili de ışık tutabilecek şeyler. Bana yeterli fırsat sağlanmadığı için hangi yeteneğim ortaya çıkmamış olabilir?
Çocukluğumda, ergenliğimde ben neyi ıskalamış olabilirim, neyin özlemini çekmiş olabilirim? Çünkü hiçbirimiz hayatımızın hiçbir döneminde her şeye sahip olamıyoruz. Sadece maddi şeyden bahsetmiyorum. Deneyim olur çünkü bir şeyleri tercih ettiğimiz zaman bir şey yapmayı ya da yapmamayı orada bir fırsat maliyeti var. Başka bir şeyden de vazgeçiyoruz. O yüzden yani mutlaka bu fırsat sağlanması sağlanmaması olarak da görmeyelim bunu. Bazen bu bizim kendi tercihimiz de olabiliyor. Mesela okuldayken ders notlarına çok takılan, bunlarla çok uğraşan, bütün konsantrasyonunu, bütün enerjisini buna akıtan bir öğrenci olabilirmişiz mesela. O zaman sen derse ayırdığın zamanı başka şeylerden çalıyorsun demeyeceğim ama başka şeylere vermemeyi tercih ediyorsun. Nelere vermedin, neleri denemedin gibi gibi sorular bize yardımcı olabilir. Yani teşvik edilmediğim ya da güven eksikliği duydum ya da korkularımdan dolayı ben neleri denemedim gibi gibi şeyler de sorabiliriz. Bunlar ne için faydalıdır bu söylediğim sorular, bu son işte fırsat, teşvik, işte korkudan, şundan bundan yapamadığım şeyler. Bu bizim hani bilinmeyen, ortaya çıkmamış, kimsenin de bilmediği, bizim de bilmediğimiz şeyleri birazcık didiklemek için bize yardımcı olabilir. Aynı zamanda bastırılmış ve bilinçaltına atılmış bazı korkular ve arzular da bunları etkiliyor olabilir. Bunlar için de rüyalar biraz rehber gibi kullanılabilir. Biliyorsunuz psikanalizde de rüyalar çok önemlidir, çok değerlidir. O rüyayı seansa getirmek, o uzmanla birlikte onu analiz etmek ve onun ne anlama geldiğini çıkarmak. Ben bir bölümde yine bu rüyalardan bahsetmiştim. Bu da biraz emek istiyor. Uykunuza dikkat edeceksiniz. Uyumadan önce böyle ekranlarla çok haşır neşir olmayacaksınız. Yanınızda defter kalem bulunduracaksınız. Uyanır uyanmaz bunları yazacaksınız. Aman hiçbir şey aklımda yok, sadece şu kadarı kalmış diye küçümsemeyeceksiniz. Bir kelime, bir cümle, bir obje bile önemlidir. Hatta bunun başka teknikleri var. Eğer çok fazla hikaye şeklinde, kompozisyon şeklinde göremiyorsanız da aklınıza gelen şeylerin hepsini sıralayıp ondan sonra kendi hikayenizde uydurmak yine bir yardımcı olabiliyordu. Bir kitapta okumuştum bunu. Yani sonuç olarak evet, ben test yapmak zorunda değiliz, zorunluluk değil anlamında söyledim. Ama bu sadece şunu bilmek bile, benim gizli alanım, açık alanım, bilinmeyen alanım ve bir kör alanım var herkeste olduğu gibi. Bunlar ne durumda diye içeri dönüp bakmak bize her zaman faydalı olabilir. Ben şimdi az önce bu alanların özelliklerini sayarken bile kendinize dönüp ha bende bu var mı, ne kadar var, ben ne kadar kuralcıyım, ne kadar mesafeliyim, ne kadar ortadan kaybolan biriyim, böyle ne yaptığım kestirilebiliyor mu, işte şu mudur bu mudur gibi sorular bile çok değerlidir. O an cevabını veremiyorsak bile sorunun orada durması yine çok kıymetlidir. Yine de ben bu testi ille de yapacağım, çok merak ettim, acaba benim tablom nasıl çıkıyor, benim işte penceremin dizaynı nasıl diye çok merak ederseniz bana bir tane mail atın raselinturhan@gmail.com'a. Oradan ben size testi gönderirim. Çünkü bildiğim kadarıyla online olarak yapılmıyor bu test, ya da yapılıyor mu çok da emin değilim. Yapılmıyor diye tahmin ediyorum. İşte anca çıktısını alıp ya da işte ekrana bakarak yapıp sonra puanlarını hesaplayıp kendine bir tane pencere şeyi oluşturuyorsun. Neyse, yani çok merak eden, ben bunun testini de yapmak istiyorum, Johari penceresini bizzat bilimsel olarak çıkarmak istiyorum diyenler bana ulaşabilir diyerek bu kendime açılan pencere bölümünü burada bitiriyorum. Umarım o pencereler çok güzel, çok ferah yerlere açılır. Açılmıyorsa da hiç sorun değil. Güzel bir temizlik yapılır, bir şeyler yapılır, müdahaleler yapılır. Yani o manzara değiştirilir. O konuda da lütfen rahat olalım. Görüşmek üzere.